Selamlar arkadaşlar. Ya çok kısacık bir şey söyleyip kaçacağım. Dün akşam bir canlı yayın yaptık ve bu çevremden de çok sık duyduğum bir cümle. Ama bu cümle artık beni tetikliyor ve gerçekten o kadar sinirlerimi bozuyor ki anlatamam. Yani dün artık neredeyse yayındayken ağlayacaktım. O dereceye getirdi beni. Şöyle bir şey söyleniyor. Bu kadar çabaya bu millet değmez. Arkadaşlar, yani bu cümle o kadar haklı olabilir ama o kadar can sıkıcı ki. Ya siz mücadele etmiyorsunuz ama birisi mücadele ediyor. En azından onun şevkini kırmanız iğrenç bir şey. Ama bunları da geçtim, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ya bu millet değmez de atamız bu cumhuriyeti kurdu. Yani bize emanet etti. Dedi ki bu size emanet. Bir gençliğe hitabe yazdı. Mesela gençlere söyledi bunu. Ve şunu söyledi. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Gerçekten şeyi düşünüyorum ya. Bu millet değmez. Ama Atatürk'ün sözünü yere düşürmemek için çalışmamız gerekmiyor mu? Atatürk'ün sözünü yere düşürmemek için mücadele etmemiz gerekmiyor mu? Gerçekten bunu söyleyip köşemize çekilebilecek miyiz? Bu millet değmez. Ya bu milletin hangisi değmez? Belki içinde bir tane pırlanta gibi bir tane çocuk var. O çocuk için bile değer. Evet, yaptığımız şeylerin çoğu zaman karşılığı yok. Yaptığımız şeyler, bir de yaptığımız için bizi pişman ediyorlar. Mesela benim tüm bu mücadelemden sonra bu millet değmez adama baktım, diyen adama baktığımda diyorum ki gerçekten sen hiçbir şeye değmezsin. Ben de yaşıyorum bunu. Ama bu mücadeleyi bırakmana sebep oluyor mu? Diyorum ki atamın sözü yere mi düşsün? Yani bu devletten öyle kolay vazgeçemezsiniz arkadaşlar. Bu devlet çok büyük bir mücadele sonrasında kuruldu. Ve birileri gelip kafalarına göre yok şöyle yok böyle deyip bizi bu devletten soğutamaz, soğutamamalı. Hani bunu gerçekten kabul edemiyorum ve çok o kadar canımı yakıyor ki size anlatamam. Gerçekten canım yanıyor. Tamam bu halk değmiyor. Tamam bu devlet değmiyor. Ben de katılıyorum. Bu devlet gerçekten değmiyor. Ama bu mücadeleyi bırakmak anlamına geliyor mu? Atamızın sözü yere mi düşsün? Hani bu size çok basit bir şey mi geliyor? Ha, tarih ya Atatürk'ü de haksız çıkardı mı diyelim. Atamız söylemiş, demiş ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Şey dememiş, Türkiye Hanedanlığı dememiş. Türkiye ilelebet payidar olacaktır dememiş arkadaşlar bakın.
Yani bir gün hanedanlığa çevirip Türkiye diye kalmamızı falan kabul etmemiş. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Arkadaşlar biz bir cumhuriyetiz. Bizim elimizden bunu almaya çalışıyor olabilirler ama mücadele etmek zorundayız. Bu sizin tercihinize falan kalmış bir şey değil. Ben Atatürk'ü seviyorum. Ben bir Atatürk gençliğim, Atatürk nesliyim. Ben Atatürk'ün askeriyim. Artık ne söylüyorsanız ya da atam diyorsanız arkadaşlar atanızın sözünün yere düşmemesi için mücadele etmek zorundasınız. Öyle canınız isteyince bir şeyler yapıp canınız istemediğinde bu millet değmez ya, bu halk değmez, bu halk bile değil teba, <laughs> burada Meltem'e bir gönderme. Yani bunu demekle kurtulamayız. Mücadele sorumluluğunuz var. Ben Atatürk'ü seviyorum. Ben Atatürk neslinin bir genciyim. Ben Atatürk'ün fikirlerinin bir savunucusuyum diyorsanız, iddianız buysa, içinizde Atatürk'e dair şu iğne ucu kadar bir sevgi, saygı barındırıyorsanız vazgeçemezsiniz. Mücadele etmek zorundasınız, yapmak zorundasınız arkadaşlar. Ben bunu bir hatırlatmak istedim. Ve yapmıyorsanız bile tutup da insanlara bu millet buna değmez cümlesini söylemeyin. Çünkü gerçekten inanılmaz hadsizce ve inanılmaz berbat. Bu millet değmeyebilir ama benim atam verdiğim her bir mücadeleye değer. Ve benim verdiğim mücadele de atama karşı sorumluluğum. Kendimi falan geçtim. Bu ülkeyi kuran ve sonra da bizlere emanet eden atama karşı sorumluluğumu yerine getirmek için mücadeleye devam edeceğim. Ne derseniz deyin. Ve bunu diyen insanların da artık ben Atatürk'ü seviyorum, işte Atatürk'ümüz, atamız, şöylemiz böyle demesinler ya. Çünkü siz atanızın sözünün yere düşmesini önemsemiyorsanız, siz atanızın mücadelesini önemsemiyorsanız, atanızın size emanet ettiği bu ülke için mücadele etmeyi önemsemiyorsanız arkadaşlar çok da önemli değil ya. Vallahi çok da önemli değil. Sevginizin falan bir önemi yok. Duyduğunuz saygının bir önemi yok. Bunları yaptığınız zaman bunlar bir anlam kazanıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.